Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Kerem.
Bugün sizlerle Emily Wants to Play oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Biz biraz oynadık.
Evet.
Chester geldi, kovaladı. Biz kaçtık. En son bölümünü merak ediyoruz.
Durarsak.
Kerem.
Evet, en son bölümünde tek Emily var.
Evet. Hemen şöyle nasıl tutayım arkadaşlar? 2 dakika videoyu durduruyorum.
Evet.
Size ekran gelir zaten arkadaşlar, görürsünüz. Hemen ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Ben yeri ayarladım.
Ayarlı.
Videoyu ayarladık. Ay video diyorum. Şeyi ayarladık. Şimdi koyuyorum. Emily Wants to Play'e devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen koyayım şöyle. Evet. Gel Kerem, sen de gör. Görülüyor mu? Heh, tamam arkadaşlar.
Bakalım.
Başlıyoruz. Chester kovaladı bizi. Arkadaşlar şuraya girmek istemiyorum. Ama yine de bir bakayım.
Evet, orada Emily vardı. Ben bu videoyu bunları çok iyi biliyorum ya.
Şu nedir? Buraya da girmek istemiyorum.
Videosunu hep izlemişimdir.
Aa, gitmiş.
Gitmiş ya, penceredeydi salak.
Ben bir daha o tuvalete girmem. Vallahi bak ben sana diyorum, ben o tuvalete girmem bir daha. Önümüze çıkınca da ben sıçıyorum ben biraz. Aha. Bokum. Bokum.
Evet arkadaşlar, saat 12 oldu. Biz 11'de geliyorduk. Saat 12 olmuş.
Hadi bakalım.
Bakalım 6'ya kadar devam edebilecek miyiz?
Aa, ışığı da kapatmış gerizekalı.
Hayalet Furious gibi lan.
Ben biraz geriden oynuyorum. Burayı da kapattı.
Bizi kapana kıstırıp dövecekler.
Abi ben böyle kalıyorum. Bakmıyorum arkama.
Korku. Öyle gelirsen hepsi şurada gelir. Oh, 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 oh.
Aa, şu kapıyı da kapatmışım al. Aa, bir.
Tek çıkışımız arkadaşlar. Vallahi korkuyoruz. Tablette de var da.
Flash
Korkuyorum.
çıkacak, ben biliyorum.
Yok be ya. Onlar.
Kapıyı kapattı gerizekalı.
Oğlum bunlar da her bok. Bunlar da her şeye kapıyı kapatıyorlar. Işığı yakın.
Işığı yak. Ben nasıl yakacağım oğlum o ışığı? Ananı sıkarım ananı.
Oo, Emily.
Gözünü ne kapatıyorsun lan? Gel lan gel.
Feneri tutuyor zannediyor. Sakın arkanı dönme.
Ananı!
Sikim. <laughs> Abi bu nedir ya?
Lan.
Bu nedir ya? Kaç kere oynayalım?
Oğlum arkana <laughs> dönmedim lan.
Arkama mı döndüm?
Döndün, yanına çok yaklaşma. O yapıyor sonra.
O mu yapıyor? Tam ekrana mı aldı bu? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Tam ekranda sıçıyorum, anlamıyor musun?
Biz tam ekranda sıçtık şu an.
Devam edelim. 12'den mi devam ediyorsun? Kaçtan devam ediyor?
12'den devam ediyoruz. Arkadaşlar.
Ah, başlayacak. Biraz uzun sürüyor, onu söyleyeyim.
Bak 6'ya kadar devam edebilir misin? Çünkü abimiz sabahlayacakmış.
Durdurayım arkadaşlar ben sabahlayacağım. Hepsini bitireceğim. Şimdi videoyu durduruyorum. O açılınca tekrar birlikteyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 12'den devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet 12'den devam edelim.
Her yeri kapattı yine gerizekalı.
Gittikçe zorlaşıyormuş. Çabuk git oradan. Işıklar kapalıydı bak. Abi şu saat sesi Five Nights at Freddy's'ten 4'ten al.
Tamam. Chester burada değil.
Arkadaşlar benim kanalıma da korkuyorum.
Bak yine birisi oradan geçti.
Chester bıçakla duruyordu ya. Lan Chester yok.
Ben girmek istemiyorum.
Evet mutfağa girmeyelim. O ne?
Bakmak istemiyorum arkama. Bakarsam.
Oh!
Bak.
Öyle dur, öyle dur, öyle dur, öyle dur.
Anne. Arkadaşlar ben oynamıyorum. Evet arkadaşlar, çok korktuk. Gel Kerem.
Ben sonrasında ama şey oldu ya.
Abone olup yorum yapmayı unutmayınız.
Beğenmeyi ve
Beğeniyorlar zaten abi. Değil mi? Siz de sıçtıysanız yorumlara yazarsınız. Görüşürüz. Bay bayın.